Sen ne söyleyeceğini biliyor musun?
Biliyorum ama Egemen söylesin bence.
Ya aga, Allah aşkına çatlatma adamı. Ne söyle işte ne söyleyeceksen ya.
Beyler.
Ya babuş iki saattir beyler beyler deyip duruyorsun. Gözünü seveyim ne söyleyeceksen söyle oğlum. Yavrusunu bekleyen güvercin gibi bekliyoruz seni burada ya.
Oğlum tamam söyleyeceğim, bir sakin ol. Beyler.
Ya ne beyler beyler, ben gidiyorum oğlum ya.
Oğlum dur lan, nereye gidiyorsun? Gel, nereye gidiyorsun? Oğlum dur. Daha açılışı yapacağız.
Hangi? Ne yapacağız?
Çay bahçesini açacağız oğlum.
E hani Mehmet abi gelmeden açmıyorduk?
E oğlum geldiğinde boş görmektense müşterilerle görsün daha iyi. Aynı konuştuğumuz gibi abi. Üç gün açıyoruz çay bahçesini. Ya da o zaman ders başlamadan bir iki lokma bir şeyler yiyelim.
Gel sana patates ekmek ısmarlayayım.
Vallahi mı diyorsun lan?
Vallahi lan bu sefer ısmarlayacağım gel. Ya sen çok tehlikeli bir
Ben bir lavaboya gidiyorum.
Tamam.
Beyler, Ufuk bombayı patlatmış hem de Mahir'in kucağında.
Bir sus da anlatsın adam ya.
Dün akşam pederle konuştuk. Bayağı bir kapıştık. Mahir olayını sen halledemeyeceksen ben halledeceğim dedim.
Yem attın yani.
Ne yemi lan? Anca sizin gibiler korkar Mahir'den.
Bir bölme adamı, bölme. Sen anlat kanka, ne dedi Asım amca?
Yakında gönderiyorlar Mahir'i. Tepesine çökecekler.
Kim?
Babamın tayfası var ya. Hani sizle tanıştırmıştım Fikret abiler filan.
Ben size söylüyorum lan, ortalık fena karışacak. Bu Fiko var ya, Mahir'i çiğner çiğner tükürür lan. Ne o birader? Bir şey mi söyleyeceksin? Ha?
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
İyi dersler hocam.
Egemen, iyi misin?
İyiyim ben ya. Yok bir şey.
Ne yaptı oğlum bu şimdi? Duydu mu konuştuklarımızı acaba?
Duyduysa kesin gider söyler Mahir'e.
Hiçbir şey olmaz. Mahir'in gitmesini en çok o istiyor.
E dün millete gaz veriyordu ama.
Bu sefer sadece okuldan değil, Suna abladan da uzaklaşacak. En çok onun işine gelir.
Alo Fiko. Ünal Bey'le edebiyatçı meselesini konuştum. Tamamdır. Konuştuğumuz gibi yapın. Bugün sizin çocuklarla bir ziyaret edin. Ciddiyetimizi anlasın. Yalnız fazla gürültü çıkarmayın. yirmi dört saat içinde mahalleyi terk etsin yeter. Siz mesajı verin, o anlar.